Tamam.
Öğretmenim.
Gövdede ne yaptık?
Ben sizi
Birbirine hani e, zımparaladım.
Ama o zaman kalma ihtimali çok zor ya.
Evet.
Karşı paralel şeklinde
Ama eğitim bilimlerinde almak zor
Onu
zımparaladım. Bu işi
ya.
hallettik biz, bitti.
yaptım. Bu hallettik.
Eğitim
Ben
Tamam.
bilimlerinde de kalman zor yani.
sizin projeyle kalmak istemiyorum.
Aynısını ben gene bunda da yapacağım.
Ben mesela daha böyle hani kodlamadır, sistemdir, o alanlarda yapmak istiyorum.
Bu geniş bu mu? Ben hangisi bilmiyorum ki. Neyse bir tane yapayım bari.
O zaman şey yapacağım yani, ne yapılır? İkinci üniversite okuyacağım.
Yok artık.
Yani eğitim yönetimi, eğitim yönetimi olmak çok zor ya, bilmiyorum ama.
Seninki bitmiş. Onlar da eğitim bilimleriyle alakalı ama. Aa,
Yani orada
Eğitim
Onu da o şekilde.
bir şey atılıyor mu?
bilimlerinde ama şey yapar. Yok, ben milli eğitimde
Çizilmiş ama olsun
Orada geçemezsin eğitim
bahsediyorum.
bakalım.
bilimleri.
Milli eğitimde şube müdürü falan olmak için herhalde eğitim yönetimi müdürünün
Şube müdürü olmak için mi? Onun için gerek yok ki.
Yok ya, onlara gerek yok ya.
şey hani yerel olarak yükselmek için falan.
Şube müdürü sonradan içerisine girdim. Onunla alakalı bir şey değil.
Ee,
Ne bileyim, ondan sordum ben.
Aynı mantık.
Eğitim yönetiminde yapsam daha faydalı olur dediler.
ekstra puan veriyor. Bir faydası yok.
Ha.
Puan veriyor. Yüzde e- ek ders puan alıyorsun.
Bu biraz hani geniş de olmuş olabilir.
Ne kadar?
Yüzde elli ek ders. Koordinatörlük falan yani.
Yani konik hani ne derler eskiden hani
Huni.
Koordinatörlüğün şey yüzde elli alıyorsun.
Huni.
Huni huni.
Yirmi girdiğin dersi.
konik hani çekirdek koyarlar şey koyarlar ya.
Evet. Külah.
İzmirli olan var mı?
Püle.
Külah.
Tamam, çiğdemciler.
Çiğdem.
Çiğdem.
Çiğdemciler.
Boyozcular.
Ah ulan o çiğdem yok mu beni mahvetti ya, rezil etti beni. Gittim lan.
Hangi Çiğdem?
Parkta İzmir Konak'ta akşamleyin gittik biz, ne bileyim ilk defa İzmir'e gidiyoruz göreve.
Çiğdem mi? Sevgiliniz mi hiç?
Yok be.
Çiğ, Çiğdem.
Adamın teki çiğdem, çiğdem.
Durdurdum mu hala?
Hocamı yakaladık.
Ondan sonra lan merak ettim çiğdem çiğdem çiğdem. Lan nereye dedim? Lan bakıyorum lan kızını mı çağırıyor dedim. Sevgilisi mi çağırıyor? Kim ne yapıyor diyor. İyi dedi, bizim ekipte ekip lideri var. Aynı askeriyede şimdi eğitim alıyoruz. Öğretmenlik eğitim alıyoruz kısa dönem. Allah'tan kısası yani. <laughs> Uzununa dayanamazdım. Ondan sonra iyi bir git sor dedi bakalım bu neymiş dedi. İyi dedim lan gidelim. Nereden bilelim biz, biz demek onlar biliyormuş. Ben konu mankeni gittik herifin yanına. Abi dedim bu çiğdem neyin nesi dedim. Çiğdem ne?
Kim bu Çiğdem?
Oğlan şey yapmadı. Çıkarttı cebinden şeyi, çekirdeği. İşte bu dedi. Baktım çekirdek. Sen galiba İzmirli değilsin dedi. Evet dedim. Biz orada bir çiğdem muhabbeti olduk yani. Şimdi gene aynı yöntem.
Çiğdem'i yaptık.
Çiğdemi yapıyorsun.
Şey, Çiğdem'i koyacak yer yaptık.
Tamam hocam. Çiğdem bitti artık.
Anam.
<laughs> Videoya geç.
Çiğdeme değil, pudrayı unuttum.
O defter kapandı.
Tamam, pudrayı döktük.
O kadar mı kötü bitti?
Zımparaladık. Kalıbı aldım. Bak kalıptan şeyini aldım. Kalıbı nereden? Şu bittiği nokta var ya. Konik kısmın başladığıyla motor yatağının geldiği kısmın ilerisini aldım.
Yukarı sıfır.
Üst tarafı boş ver. Tamam, büyük olsun.
Hmm.
Büyük kalsın, sıkıntı yok.
Üstü sıfırlayacağız.
Heh, üstten zaten şu taraftan birazcık hani sıfırlayacağım şeyimde.
Nasıl çıkaracağız? Işık yok ya.
Şöyle yaptık. Ne yapıyorum? Pudraladıktan sonra U'yu sürüyorum. Kademe kademe yapıştırdım mı? Aradan çeviriyorsunuz. Gene aynı yöntemde. Tamamen bitti mi? Bitti. Ama burada nereden çıkartacaksın? Çevirdikten sonra yukarıdan bunu çıkartacaksın.
Yukarıda.
Şimdi senin bir tane konik, bir tane gövde kısmın var mı?
Var.
Var. Şimdi ikisine bunları yaptıktan sonraki amacınız ne? Herkesin bunları bittikten sonra ne yapıyorum?
Birleştiriyorum.
Heh. Gövde kısmını çıkartıyorum, bu bir. Tamam mı? Önce bir gövde kısmını çıkarttım.
Hı.
Gövde artık bunun üstünde sağlam şeyde dursun diye.
Hı.
Bu kısmı da ben buraya koydum mu?
Hı.
Koydum. Birazcık daha yukarı çıkabilirdi bu.
Hı.
Birazcık daha şunu şu taraflara getireceğim. Sonra ne yapıyorum? İlk önce konik kısmı buraya yerleştiriyorum. Sonra gövde kısmını koninin üstünden geçiriyorum. Şimdi altta da fazlalık kaldı mı bize? Kaldı. Ne yapacağım o fazlalığı? Tuttum. doksan derece dik. Kaldı mı? Yani şu kısımda diyelim ki şöyle şuraya şu lastiği şey yapmayın. Heh. Bak. Ne oldu? Fazla kaldı değil mi?
Hı.
Heh. Fazla kaldığınızda ne yapıyorsunuz? İşinize yarayacak olan maket bıçağını aldın. Ucu keskin olan ne yapacaksın? Kes. Fazlalığı yok et. Şuradan fazlalığı. Bak. Şu konik kısmın fazlalığını.
Tamam.
Konik kısmının fazlalığını yok ettikten sonra amacım ne? Çevirerek bak çevire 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 içinden birbirinin üstünden aşağıya doğru indireceğim. Ta ki ne zamana kadar konik kısımda benim gövde kısmım içine en fazla bir yarım milim girecek. Tamam mı?
Hı.
Girdi kalacak. Ama bak şurada benim parça kısmım değil mi? Birleşme kısmım. Benim konik kısımda da birleşme kısmım var ya.
Hı.
Geçmede öyle bir yere getireceksiniz ki bu kısımda bu kısım paralel olacak.
Aynı hiza. Aynı hizaya geldi.
Biri şişhanede, diğeri keşhanede yapmayın. Tamam. Düzgün bir şekilde şey çıkacak düzeyde. Bunların birbirinin üstüne de bir yarım milim bindirdim mi? Bindirdim. Artık benim amacım ne? Bu ikisini yukarıya doğru ittirerek kalıptan kurtarmak. Kalıptan kurtaracağım. Hafif yukarıya doğru ittireceğim. Kalıbı artık bu iki birleşik parça dayanmayacak. Birazcık yukarı doğru ittirdiğimde zaten boşa çıkıyor ya içerisi. Ondan sonraki amacım ne oluyor? Artık bununla konik kısmım birleşecek. Nasıl birleştireceğim? Tersi çevireceğim. beş yüz iki ya da dört yüz ikiler var ya.
Hı.
Şşt.
Yapıştır. Çıkart. Artık burada beş yüz ikiyi kullanacağım. Birbirine birleşti mi? Birleşti. Artık benim gövde ve konik kısmım birbirine bağlantılı mı? Bağlantılı. Bu esnada artık sizin neyiniz eksik kalıyor? Benim motor yatağı kısmım eksik kalıyor. Şimdi bunda da yapabilirsin.
Motoru yukarı mı takılıyor?
Ama ve lakin yeni gelecek olan sizin kendi motorlarınızda diyelim ki çapı bir santim değil de bir nokta bir olursa sizin yaptığınız bu parçaya sığmaz. Yırtar. Kendi motorunuzda kendi kalıbınızı çıkartıp sonra ne yapacağım? Motor kısmının parçasını buraya takacağım. Gövde kısmında, konik kısmında çıkartıp onun üstünden geçirip konik kısmım içerisinden geçireceğim. Gene aynı yöntemle geriye alacağım. Sonra ittirip boşa çıkartıp artık konik kısımda motor kısmını Japon'la yapıştırarak ana gövde sisteminizi bitireceğim. Bu esnada artık sizin kalıba ihtiyacınız artık kalmıyor. Şu esnada. Ta ki ne zaman kalıba ihtiyacınız kalacak? Başlık kısmını oturttuğunuzda köpükte bunun çevresine koyup çevresini alın. Sonra başlık kısmını oluşturduğunuzda kullanacağım. Yani ana kalıpta şu karton kısımlarınızda sadece işinize yarayacak olan kısım. Anlatabildim mi?
Evet.
Az ve öz, biraz hızlı oldu. Yani
Hocam koniyi bir daha yapar mısınız?
Tamam. Koni ile bir de birleşimini de yapabilir miyiz?
sen
Zaten hepsi oydu.
Hayır hayır.
Tamam.
reklamlardan sonra.
Birleşimin, hayır, birleşimin yapıştırmayacağız mı?
Kolay gelsin.
Bir tane
Geçebilir miyim?
Evet.
numune.
Hayır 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 hayır.
Çıkarttıktan
Hayır,
Şimdi sen bu şunu yap.
Oo, ellerin yeni üyeleri biz çıkaralım.
söyledi de kendisi yapmadı ki.
Hayır hayır sen şunu.
Hayır, yapıştıracak ama şimdi değil.
<laughs>
Şimdi değil.
Ha tamam.
Şimdi değil. İlk önce sen bunu bak birleştirdim. Pudraladım, birleştirdim. İlk önce ne yaptım? Zımparaladım. Pudrayı döktüm, birleştirdim. Sonra ne yapıyorum? Buradakinin aynısını yapıyorum buraya. Bak. Baştan yapıştır yapıştır yukarı yukarı git. Yapıştır kurdu mu? Arada çevir. Sonra yapıştırdıysan kaldır yukarı gitsin. Çıkart yukarı. Ondan sonra bunda bu.
Tamam.
Ama onu onda şu ikisini yine burada birleştirmeyecek mi?
Önce bu. Önce yukarı yapacağız. Hayır, bunu bırak. Bunu bırak şimdi.
Ha, onu dışarıda birleştireceğim.
Bunu bırak. Bunu dışarıda. Bu daha sonra. Bu yok.
Değil mi? Ben tekrar kalıp olarak tekrar kullanacağız zannetmiştim.
Üç defa bu kalıbı kullanacağım.
Ha, bugünkü işimiz bunu birleştirmek. Tamam.
Bakın.
Üç kere kullanacaksın diyor.
Şimdi birincisi bunda kullanacağım.
Bir, iki, ikisinin birleşimi.
İkincisi bunda kullanacağım. Pardon. Üç değil, daha fazla.
Hı hı.
Bir bunu kullandım. Bu bir. İki bunu kullandım. Bu iki. Üç bunları birbirine birleştirdim.
İşte orada tekrar
Evet.
Dört motor kısmını yaptım.
Kafasını koydun.
Beş motor kısmını bunlarla birleştirdim.
hepsi
Beş defa kullanıyorsun kalıbı.
ve birleştirirken bunları yapıştırma kısmını soruyorlar.
Aynen.
Ona gelecekmiş.
Ama onun için önce bunu yapıştırmamız lazım.
Önce bunu yapman lazım.
Ha tamam.
Bu ara değil, ayrı.
Şu an yapamaz onu.
Kafanızı bakın.
Başlangıç kursunda ben ne yaptım? Bıraktım, siz yaptınız. Bırak, anlattım, siz yaptınız. Burada öyle değil. Birisini yaptım, anlattım. Bekle, ilerleme. Bilmiyorum. Yanlış bir şey yapma. Hani çocuklara, anaokulundaki çocuklara roket yaptırırlar ya, bunu buraya takar, bunu alır, bunun üstüne gö- gönderir. Öyle bir şey yok. Farklı farklı yöntemleri var. Tamam.
Tabii.
Anlaştık. Zor mu? Zor değil.
Keyifli.
Hadi.
Hadi.